Bir bahardı zalim karşılaştığımızda, meyler gibiydin, uyuştun kanımda. Nasıl da vurulduk o meclis o sazda. Görünce sen bana, çokça ben sana. Görünce sen bana, çokça ben sana. Sevdik seviştik de girdik bir girdaba. Kara gölgesi düştü ihanetin bu aşka. Olmadık olamadık senle bir arada. Ayrılık kendi geldi o meşhum gün sonunda. Hastane koğuşunda ölen sen başına. Hastane koğuşunda ölen sen bir başına.